Biri Rishi'ye bir şey söylediğinde veya kötü davrandığında hiç hoşlanmıyorsun. Bütün hissettiklerin yüzüne yansıyor. İyi geceler.
Tanuca, beni çok seviyorsun. Ben bunu yüzünden anlıyorum. Ne kadar beni özlemediğini söylesen de beni çok özlüyorsun. Her gece bu pencereden aya bakıyor ve bakarken de senin çok uzaklarda bir yerde olduğunu düşünüyorum. Senin de gökyüzüne baktığını biliyorum. Bundan eminim.
Ben bu şakalardan hoşlanmıyorum. Biz ergen değiliz. Bağımız da o yaşlardaki gibi değil.
Aşk var değil mi?
Artık beraberiz Rishi Singh Bedi. Ben senin haline güldüm mü hiç? Gülmemek için kendimi zor tuttum ama sen hep gülüyorsun. Bu arada sen de yakışıklı görünüyorsun. Sana çok yakıştı, inan bana. Çok yakıştı. Sana bağırmakta haklıydım. Sense bana bağırmakta haksız olduğumu söylüyorsun.
Onu çok özlüyorum. Arasam mı acaba? Ararsam bana yine bağıracak. Ama ben onun bağırmasını da seviyorum. Onunla konuşmadan uyuyamam. İnsan hislerini içinde tutmamalı ve her şeyi doğru zamanda söylemeli. Onunla konuşmam lazım. Konuşmalıyım bence. Sana bir şey söylemek istiyorum.
Bir şey söyleyecek. Ne olabilir ki? Onunla konuşmak istemediğimi daha yeni söyledim. Ama ya önemli bir şeyse? Ne yapsam? Cevap versem mi? Ne var?
Seninle paylaştığımız bir şey şu an çok arttı. Ne olduğunu biliyor musun?
Hayır. Şimdi değil.
Sen her şeyi bilir ama söylemezsin. Nasıl söyleyebilirim ki? Söyleyemem. Sana bir şarkı yolluyorum. Benim söylediğimi hayal et. Senin için.
Şarkı mı?
Öğretmenim, benim arabam burada.
Ama Tanya, arabada kimse yok ki.
Bugün annemle babam beni almaya gelmeyecek.
Benim de hem annem hem babam gelecek.
Natasha sen burada bekle. Ben Tanya'yı arabaya bırakıp geliyorum, tamam mı canım?
Öğretmenim, ben Tanya'lara gitmek istiyorum. Annemle babam gelince onlara söyler misiniz lütfen?
Olmaz. Onların izni olmadan hiçbir yere gitmene müsaade edemem.
Öğretmenim ama ikisinin de her şeyi unuttuğunu biliyorsunuz. Beni bile almayı unutuyorlar bazen. Bu sabah bana okuldan beni almaya beraber geleceklerini söylemişlerdi ama yine unuttular. Ben onlara Tanya'ların evine gideceğimi söylemiştim. Ben de onlar gibi oldum, unuttum.
Söylediğine emin misin?
Söyledim.
Tamam, git.
Yaşasın.
Yalancı. Bize geleceğini gerçekten söyledin mi?
Hayır hayır. Öğretmeni kandırdım Tanya.
İnmeyin lütfen.
Ne diyor?
Natasha gitti bile.
Nereye gitti?
Tanya'yla.
Tanya'yla mı?
Bana Tanya'lara gideceğinden sizin haberiniz olduğunu söylemişti.
Haberimiz mi varmış? Evet, söylemişti. Aklımdan çıkmış. Sabah söylemişti.
Sizin bunu kesinlikle unutacağınızı ve onu almaya geleceğinizi de söylemişti. Kız gerçekten çok akıllı.
Evet, çok akıllıdır. Neyse, çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. Kızımız çok akıllı gerçekten. Öğretmenini kandırmış ve gitmiş. Ama ben Rishi'nin evine giremem. Nedenini biliyorsun.
Evet, ben seni anlıyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.